Selamlar millet, videoma hoş geldiniz. Ben Utku ve bugün sizlerle birlikte Bedwars oynayacağız. Ve bugün sizlere bin abone özel texture pack'imi paylaşacağım. Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Çok yakın bir arkadaşım YouTube'a başladı. Kendisine abone olup bildirimlerini tümü yapıp hazırda beklemeyi unutmayın. Çünkü arkadaşlar birkaç saat sonra video atacak ve yorumlarına antibiyotikten geldim yazan üç kişiye V I P vereceğiz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Neyse hemen fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzda tekrardan karşınızdayım ve başkan gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün sizlere bin abone özel texture pack'imi paylaşıyorum. Bu arada şu an tam e, bin abone olmadım fakat sizlere biraz erken atmak istedim çünkü çok fazla texture pack isteyen vardı da. Bak yaşadığına böyle başak bakalım sen. Elemedik bu arada, ben şunu kesmem lazım bir daha. Çünkü çok fazla bir kesebilir bir anda. Oh tamam, çok güzel. Arkadaşlar bu arada videonun başını hatırlatayım. Kanalıma değilseniz abone olup bir de video like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Bu videodan sonra bin abone olmak istiyorum arkadaşlar. O kadar texture pack'i erken paylaştık yani, değil mi? Ve e, şaka bir yana arkadaşlar, yaklaşık bir ay gibi bir kısa sürede bin abone oldum. Yani beni destekleyip beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ve bu arada tam gelmiş ortaya, benim şu an ölmem lazım, kaçmam lazım. Yapacak bir şey yok. Ben nereden geldim? Sen daha vuracak. Çok vurdu. Hayır ya. Ölmek istemiyorum. Aha, baga soktuk. Hayır. Oh, oh, oh. Geliyor. Allah'tan bez şey koydum onu ya Ender Chest'e. Ha kesin lan. Oha. Arkadaşlar bu arada sizlere biraz texture pack tanıtayım. Kılıçlarımız e, şu şekilde arkadaşlar. Biraz değişik evet ama bence çok ama çok güzel oynamanızı sağlıyor sizin kılıçlar da. Kalbi var. Hop çok güzel. Şu yapı yemek istiyorum hemen. Bir de daha var çünkü burada. Evet, işlik görünmezliği. Sanırım bize fark etmedi işerken. Hop görüşürüz dostum. Kırdık. Nerede doğacak? Burada mı doğacak? Daha nerede doğdu? Evet, görüşürüz dostum. Bu arada arkadaşlar e, texture pack'i ben açıklama kısmına koyacağım. Oradan çok rahat şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra bloklarımız bu şekilde gördüğünüz gibi. Biraz kaliteli bir texture pack. Sonra yünlerimiz falan e, şu şekilde gördüğünüz gibi. Çok tatlı duruyor bence. Alt elma falan da böyle. Elmas melmas. Evet, yaşayan kırmızı ve sarı kalmış. Sarının yatağı yok. Hemen gidip ben kırmızıyı bir kırayım bakalım. Ama keşke görünmez içmeseydim ya. Kırmızıya lazım olacaktı şimdi. Kırmızı daha e, base'den çıkmamış bile bu arada. Yani adam eleyip bırakmış. Şöyle ateş topu atalım bu arkadaşlar. O da attı. Of çocuk. Sakin ol dostum. Sıçrama içelim ya, ağzım olur. Değil mi? Hop. Şöyle üstüne atladı arkadaşın. <clears throat> Çok güzel. Üç kalbi kaldı ve öldü. Çok güzel. Hemen kıracağım ve gap yiyeceğim bir tane. Hızlıca. Evet, doğdu. Şunu bence keseriz şöyle. Gel gel. Arkadaş hitleri biraz garip ya. Altı kalbi var. Yarım kalbi var. Ya abi ciddi olamazsın ya. Bu arada iyi ki ölmüşüz çünkü sarı bize doğru geliyormuş. Hemen gidip onu kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ateş topunu at bakalım. Oha ne yapıyorsun sen? Evet gel bakalım dostum buraya. Elinde taş kılıç var lan.
Elmas çekti bir anda. Hayır. Abi ciddi olamazsın, ben niye vuramıyorum ya? Hah, ölmüş, tamam, çok güzel. Eledik. Son olarak da kırmızı kaldı. Onu da hemen hızlı bir şekilde elemek istiyorum ben. Evet. Merhaba dostum. Bir şey açacak gibi ama ateş topu veya T N T. Bence bu adam makro ya, size bir şey diyeyim mi? Hitlerinden anladım ben bu adamın makro olduğunu da. Abi delireceğim. Öl artık, lütfen öl. Oh şükür ya. Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada sonuna geldik. Dediğim gibi texture pack açıklama kısmında var. Neyse, sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しいお願いなんてもうすぐもっともっと。